Herkese selamlar, ben Onur Can Güner. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul'dan İzmir'e gidiyorum. Yolda giderkenki anlarımı vlog olarak sizlere paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bugünkü yolculuğumda Volkswagen Tiguan aracımla gidiyorum. 2020 model 1.5 TSI. 665 kilometre gösteriyor şu an yol. Ortalama bir 7-7,5 saat sürer büyük ihtimal. Çünkü hani yolda durması vesairesi komple tahminim 7 saati geçecek gibi gözüküyor. Bir de bayramüstü şu an artık millet yavaş yavaş yolculuğa çıkmaya başladı. Bakalım yakıt tüketimi nasıl olacak aracın. Şu an depoyu yeni fullledim. 60 litre bir depoya sahip araç. Geçen bayram Peugeot aracımla gitmiştim. O 5,5 litre civarında bir yakıt tüketimi olmuştu. Bakalım bu kaç litre yakacak. Bu da büyük ihtimal ortalama bir 6-7 litre civarı yakar gibi düşünüyorum. Ama basmadığım zaman da daha çok düşüyor. Bakalım yolun durumuna göre gideceğiz. Şu an İstanbul Büyükçekmece'den yola çıkmaya başladım. İstanbul'dan gitsem bir ortalama 70-80 km daha az olurdu. Bakalım yollardaki trafik durumu nasıl? Bayram trafiği başlamış mı? Bu aracın da detaylı bir inceleme videosunu çekeceğim. 2020 yılı Ocak ayında almıştık sıfır olarak. Şu an 23.246 kilometrede. Sadece yıllık genel bakımını yaptırdık. Şu ana kadar Allah'a şükür herhangi bir sıkıntı çıkartmadı bize. Genel olarak zaten otoparkta yatmakta, pek kullanmıyoruz. Bu da bir kilometre cimrisi adayı diyebiliriz işin açıkçası. Şu an üstünde kar lastiği var daha doğrusu. Değişmeye fırsat bulamamıştım. Bir tık yol sesi alıyor araç o yüzden. Araçta şu an 3 kişiyiz. Annem, ben, babam. Ama arabanın içinde bayağı yük var. Herhalde bir 10 kişilik yük vardır. Çünkü oradaki ev açılacak. Eşyalar gidiyor İstanbul'dan. Bakalım bu kadar yük ve 3 kişi yakıt tüketimi nasıl olacak ben de merak ediyorum.
Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum atarsanız şimdiden teşekkür ederim. Aşama aşama size videoyu aktaracağım. Şu an bir ortalama 30 kilometre kadar yol geldim. Baktığım zaman da 6 saat 48 dakika gösteriyor şu an Çeşme'ye. 603 kilometre yolum var. Şu Malof'a gelene kadar bir trafik yoğunluğu var. Bir karşıya geçsem. Çünkü tırlar sağ olsun sağ şeritte gitmektense sol şerit tercih ediyorlar. En sola geçiyorlar. Yolu kilitliyorlar. Hava da aşırı sıcak. Şu an full klima ile gidiyorum. İster istemez o da benzini etkileyecek. Millet cumadan çıkmış yola. 9 gün değerlendirmek adına. Meşhur Isparta Kule trafiği. Yani bir kere şurada trafik olmazsa şaşarım. Sabah çıkın, sabah trafik var. Öğlen, akşam. Günün her saatinde burada illa bir trafik oluyor. Bakalım bu trafikten kaç dakikada geçeceğiz. Ya normalde bu kadar sürmez yol. Hani ben Büyükçekmece'den 4,5 saatte gittiğimi biliyorum Çeşme'ye. Yani bu nedir arkadaş ya? Takribi 40 dakika geçti. Isparta Kule'den şu an 5. Levent'e gelmek üzereyim. Full trafik. Adım adım ilerliyor. Bir açılır gibi oluyor. Sonra tekrardan kapanıyor. İstanbul'dan çıkması gerçekten bugün bir cehennem gibi olacak. Trafik çok kötü. Bir de sağ olsun büyük ağır vasıta araçlar hep kendini sol şeride atıyor. Yolda da emniyet güçleri onları çeviriyor. O yüzden biraz trafik oluyor. Haklı olarak. Yani sol şeritte ne işiniz var?
Yani şu an sadece Osmangazi Köprüsü'nü geçip o yola bağlanmak istiyorum. Ondan sonra zaten bir şekilde yol akıp gidiyor. Herhalde herkes bugün izin almış. Trafik şu anda bayağı arttı. Varış saat 10 göstermeye başladı. 1,5 saat daha koydu üstüne. Toplam 58,5 kilometre yapmışız Büyükçekmece'den beri. Her saniye artıyor. Adım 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 adım. Şu an Maslak'a gelemedik. 5. Levent'i geçtim. Nasıl çıkacağız bu İstanbul'dan bilemedim. İstanbul Büyükçekmece Celaliye'den yola çıkalı tam 2 saat oldu. 2 saatte toplam 63 kilometre yol gelmişim. Daha FSM Köprüsü'ne gelemedim. Yolda kazalar mevcut. Bozulan arabalar mevcut. Eğer yola çıkmadıysanız bir aracınızı kontrol ettirin. Yağına, suyuna, her ne olursa olsun. Ve uykusuzsanız kesinlikle yola çıkmayın. Allah korusun. Tatile gidecekken kötü bir şey yaşamanızı istemem. Bir gün geç gidin, en azından sevdiklerinize kavuşun diyorum. Bakalım İstanbul'dan kaç saat daha sürecek bilmiyorum çıkmamız. Herhalde bir saat, 1,5 saat daha sürer. Yolda çok polis var. Olay yerine gidiyorlar sanırım. FSM Köprü civarında bir kaza olduğunu tahmin ediyorum çünkü navigasyon öyle gösteriyor. Şükürler olsun FSM Köprüsü gözüktü. Şu an için varış 9:28 gösteriyor. 5 saat 15 dakika 583 kilometre mesafemiz var ama yolda işte ister istemez ailede olunca mola vermemiz gerekecek bir iki sefer. Köprüye gelsek de köprünün çıkışında da bir trafik var. Yani İstanbul'dan çıkana kadar full trafik var ya.
Herkes ister istemez yola çıktı. 9 günlük tatili değerlendirmek istiyor. Bizim gibi. Ama tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Allah kaza bela vermesin. Lütfen dikkatli gidin yollarda. Bu videoda yetiştirirsem cuma veya cumartesi hemen aynı gün veya işte cumartesi paylaşmış olacağım. Belki aklınızda bir fikir olur. Uzun yola çıkmadan önce. Yani bu kadar saatte buraya gelmeyi hiç hayal etmezdim. Köprüde bir tane araç bozulmuş, polisler başına gelmiş. Ne güzel İstanbul be. 1 saat 20 dakikadan sonra ilk defa araba 60-70 km hıza geldi. 1,5 saattir yani ortalama 10 ile 20 ile gidiyordum. Bakalım kaç dakika sürecek. Yani trafiğin sebebi bir tane aracın köprünün girişinde bozulmasıymış. Tam tamına 1,5 saat sürdü. Ama ileride de var. Çekmeköy sapağından girdikten sonra Sabiha Gökçen yolunda da bir trafik var. O Pendik, Viaport'a kadar bir trafik görüyorum. 2'ye 10 kala yola çıkmıştık. Şu an saat 5'i 6 gösteriyor. Ve Osman Gazi'ye yeni yeni geliyoruz. Karşıda şu an Osman Gazi gözüküyor mu tam bilmiyorum. Ortalama 3 saati geçti. Daha 4,5 saat daha yolumuz var. Yolumuz var. Yani bu yolda bayağı kaza vardı. Bayağı yolda kalmış araçlar vardı. Allah hepsine yardım etsin inşallah. Ama bayağı trafik vardı ya. Yani özellikle köprüde bozulmuş bir araç vardı. Onun yüzünden 1,5 saat falan trafikte kaldık. Yani arabayı geçtikten sonra komple açıldı. Şu an Osman Gazi Köprüsü'ne girmek üzereyim.
Şöyle tutayım. Evet, şu an Osmangazi Köprüsü'nü geçtim. En güzel asfalt olan kahverengi asfalta geldim. Yol burada biraz da yoğun. Ortalama bir 450 kilometre falan yolum var. Şu Altınova'ya geçeyim, orada bir mola vereceğim. Karşı dağda da bir duman çıkıyor, yangın var. Umarım yoktur. Yine yaz geldi, yangınlar, aman Allah korusun. Önünde de yeni kasa Tiguan var. Hemen hemen boyut olarak aynı gibi. Ama makyaj çok yakıştı araca. Şu an 3 kasa Tiguan yan yanayız. Benimki orta, önümdeki benim makyajlı kasam, sağdaki de yeni kasa. Biz 2020'de aldıktan bir 6-7 ay sonra 2020'nin sonuna doğru makyajlı kasası çıktı. Önümüzdeki geçmiş aylarda da 2-3 ay önce de yeni kasası çıktı. Ama rakam olarak biraz yüksek galiba, 2,5-2.800 civarı diye duymuştum ama ne kadar doğru bilmiyorum. Bayiye gitmedim. R-Line paketi. Osmangazi Köprüsü'nü geçtim. Şu an bir 30 kilometre kadar falan geçtikten sonra bir dinlenme tesisine geldim. Bu da uzun yolumuzun siyah incisi. Yolculuğumuzun kahramanı. Peugeot'dan sonra çok iyi geldi ya otobanda. Geçen sefer 80-90-100, 80-90-100'de gidiyordum. En azından şu an güncel bir araçla gitmek beni rahatlattı. Yorulmadım yani. Geçen sefer çok yorulmuştum. Hem manuel hem de eski bir araç. Seviyorum onu da ama gerçekten otomatik araç bir farklılık ya.
Şimdi biraz sonra yola çıkacağım tekrardan. Bir daha nerede dururum bilmiyorum. Herhalde bir iki saat sonra falan bir ufak dinlenmek için tekrar dururum. Şu an bir de mikrofon takmadım. İnşallah sesim güzel geliyordur. Aşiret paket. Siyah Tiguan'ımız. Plakası da memleketimiz ve soy ismimize özel almıştım 2020 yılında. İçi de krem döşeme. Tam bir aşiret paketi ya. Şu şekilde çift renk döşeme. Yola çıkalı bir 10 dakika oldu dinlenme tesisinde. Trafik mevcut. Sanırım yine bir trafik kazası var. Millet yarış halinde otobanda. Sonucu da böyle oluyor maalesef ki. Yani 5 dakika geç gideyim yok. Şu an bir 15-16 dakikalık trafik gözüküyor. Daha Bursa tarafındayım. Mudanya'ya geçmedim. An itibariyle 248 kilometre yol geldim. Daha gideceğim 402 kilometre var Çeşme için. 3 saat 38 dakika gösteriyor ama tabii mola verdikçe saat ileri dağıtıyor. İlk yola çıkarken saat 8.30 gibi falan varacağımı gösteriyordu. Şu an gece 11.15 gibi gösteriyor. Trafik mahvetti. Otobanda bile daha demin çektim zaten. Bir otobüs bozulmuş, bir tane de araç kaza yapmış maalesef ki. Allah korusun. Ölümlü olmasın inşallah. Şu an için Karacabey civarındayım. Balıkesir'e doğru ilerliyorum. Ama eski otoyola göre bu otoyol gerçekten kolaylık sağlıyor insana. En azından dümdüz bir 370-380 km civarı düz gidiyorsun. Bu arada yolda istasyonlara vesaire duracaksınız. Bayağı marketler bomboş olmuş. Millet saldırıyor. Yola çıkmadan bence alacağınız erzakları alın. Hani kısa bir öneri olsun size. Lokantalar bile full. Hani marketlerden su bile zor bulunuyor. Herkes saldırmış. O yüzden bizim gibi amatörlük yapmayın.
Karacabey servis alanı 5 kilometre diyor. Daha Çeşme 390 kilometre var. İzmir'e de 300 kilometre civarında var. 360 kilometre kadar bir yol geldim. Saat 8:20 geçiyor. Normalde ilk yola çıktığım zaman ki saatte gelseydim bir 10 dakika sonra varmış olacaktım ama şu an büyük ihtimal Balıkesir civarındayım. 290 kilometre yolum kaldı. Trafik ara ara yoğunlaşıyor. Yolda çok radar var. Daha demin yine bir radara denk geldim. Yani cumartesi, pazar, pazartesi günlerini düşünemiyorum. Herhalde trafik yoğunluğu had safhada olacak gibi gösteriyor kendini. Arkadaşlar anlık bir mola vermem gerekti. O yüzden bir yarım saat 40 dakika kadar bir mola verdim. Şu an Balıkesir civarındayım. İzmir'e bir ortam 200 kilometre, Çeşme'de 286 kilometre bir yolumuz kaldı. Hava ufaktan ufağa karardı. Yani kararmaya başladı. Herhalde bir 15-20 dakikaya komple kararmış olur. Bu da gece çekimimiz. Şu an 3 çizgi kadar bir benzin kaldı. İstanbul'dan çıkana kadar bayağı bir yakıt yaktı araç. İster istemez dur kalk dur kalk. Baktığım zaman bir 10-11 litre civarında bir yakıt tüketimi olmuş. Bundan 2 sene önce geldiğimde bu araçla 6-7 litre civarı bir yakıt tüketimi olmuştu. Ama bu sefer yoğun trafikten bir 10 litrenin üstüne çıktı. Bakalım bu saatten sonra nasıl bir performans sergileyecek, düşecek mi yakıt? Bir de klima full çalıştı ya bütün gündüz boyu. Şu an için 475 kilometre kadar geldim. Benzin 2 çizgi kaldı. Kemalpaşa girişinin orada bir tane benzinlik istasyonu var. Orada bir kere daha durmayı düşünüyorum. Normalde bu kadar yakmazdı ama bakalım. Bir kere daha fullleyeceğim aracı. Hava iyiden iyiye karardı. Tam bir gece modu. Ve derken benzin ışığı yandı. 60 kilometre menzil gösteriyor. Söz saatine denk geldi. Tekrardan herkese selamlar. Şimdi Kemalpaşa'ya gelmeden son istasyonda benzin aldım. Bir 60 litre kadar, 61 litre kadar depo benzin aldım, fullendi. Yolda kalacağız diye çok korktum. <laughs> İzmir girişe bir 20-30 kilometre kaldı son. Ondan sonra da 80-90, yani toplam bir 100-120 kilometre sonra Çeşme'ye varmış olacağım. Buradaki benzinlik de fulldü. Millet üst üste. Kıtlıktan çıkmış gibi. İzmir'e girdim. Hatta şu an Narlıdere'yi de geçiyorum. Çeşme otobanındayım. Takribi bir 63 kilometre yolum kalmış. 38 dakika gösteriyor. Sağ salim varmak istiyorum. Çok yoruldum. 10 saattir araba kullanıyorum. İlk defa bu kadar uzun sürdü. Çok yordu beni. Yani gidiş dönüş kadar sürdü. Çeşme otobanı bir tık kalabalık gibi. Bir de böyle millet pat diye önümüze atlıyor burada. Buranın şoförü biraz heyecanlı. Hani bakmıyor arkasına araba geliyor mu, gelmiyor mu, hızlı mı geliyor. Direkt otobanda şak diye şerit değiştiriyor. An itibariyle Çeşme'ye girdim. Saat 11:23. Artık kaç saat olduğunu söylemek daha istemiyorum. Herhalde bir 10 saat, 10,5 saat oldu. Ama şükürler olsun sağ salim geldim. Ailemle birlikte. Umarım izleyen sizler de uzun yola çıkıyorsanız sağ salim istediğiniz yerlere ve sevdiklerinize kavuşursunuz. Biraz da Çeşme'nin içinden görüntü alayım size. Böyle yolun ortasında Çeşme yazılı bir taş karşılıyor. Haddinden fazla büyük bir viraj. Yeşilliği bol tutmuşlar. Asfalt küçücük. Sağ tarafımız otogar. Direkt karşısı marina. Çeşme Marina. Bu tarafta Dalyan yolu diyoruz. Dalyan'a giden yol. Buradan artık kendi evimize doğru ilerliyorum. Değer verip videomu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ufacık da olsa bir yorum atarsanız sevinirim. Hayırlı bayramlar şimdi herkese.